Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. 20. derse hoş geldiniz. Bu videonun ehemmiyetinden dolayı bu videoda ben yokum. <laughs> Artık bu videoda video görmeyeceksiniz abi. Ekrana odaklanın, tamam mı? Çünkü karışık yani. <laughs> Adı üstünde. Belirsiz katsayılara son ölümcül darbeyi vuruyoruz. Belirsiz katsayılar metodu bu derste bitiyor. Zaten soruda da, yani sınavda da bu formatta sorular gelebilme ihtimali çok yüksek. Çünkü belirsiz katsayıları sadece polinom, üstel, trigonometrik sorduğu durumları artık yani öğrenciler olayı mantığını tamamen kavruyor. Karışık kısımda lineer bağımsızlık olayı çakışık, yani homojenle özel çözümün birbirine çakışık olduğu durumlar çok karşılaşıldığı için karışık durumlar tercih ediliyor. Yani biz mesela vizede böyle bir şey çıkmıştı. Şimdi geldim. Ne tarz durumlarla karşılaşabiliriz? Karışık dediğimiz mesela hem polinom hem trigonometrik olacak. Bunlar toplam halindeyse bir önceki dersten de hatırlayacağınız üzere ne yapıyorduk arkadaşlar? YP1 diyordum ben. Mesela toplam halinde yazılmışsa polinom kısmına YP1 diyorum. Tabii onu polinom kuralıyla mesela kaçıncı dereceden polinomsa o dereceden polinom yazıp katsayılarını belirsiz şekilde yazıp buluyorum polinomu. Trigonometrik kısmına da YP2 diyorum. YP1'i ayrı buluyorum. YP2'yi ayrı buluyorum. Sonra bunları birleştiriyorum YP'de veya böyle yazıp sonra türevini alıyorum ama bu sefer türevini yazarken YP'nin ikinci türevi çok uzun bir format alıyor. İki satır oluyor. Hiç gerek yok. YP1'i önce polinomdan bulun. Yani sanki iki ayrı videodaki öğrendiğiniz bilgileri harmanlıyormuşsunuz gibi. Polinom şu videodaki şeylerini YP1'i bulun. Ayrı iki sorunun birbirine eklenmiş hali gibi siz de YP1 ile YP2'yi birbirine ekleyin, soru bitsin. Bunu çözmeyeceğim bile. Çünkü bir önceki videoda var. Yani bir önceki videoda böyle eklemeli durum var. Yapmıyorum burada. Asıl sıkıntı çarpmalı durum. Çünkü bura ikisinin birleştirilmiş hali ama burada yeni olaylar çıkıyor. Yani bilmemiz gereken iki şey var. Ayrıntı var. Durum 2'de şöyle yapılıyor. Polinom çarpı üstel durumdaysa mesela Rx dediğimiz homojenliği bozan sağ taraf çarpım halinde yazılmışsa ben de çarpım halinde yazıyorum ama mesela burada da belirsiz katsayı, burada da belirsiz katsayısı yazarsam katsayı çarpı katsayı bilmem bir şeyin karesi falan böyle. Ya iki katsayının çarpımına C, CD çıkacak mesela. CD nasıl bulacağım bunu? Yani C'yi bulayım tamam benim için. Yani C çarpı D, hani iki tane katsayının çarpımı gelmesi mantıksız. Bir katsayı olur zaten iki katsayının çarpımı. O yüzden sol tarafa bakın, sol paranteze katsayı yaz diyorum, sağa yazma diyorum. Böyle bir taktik geliştir kendine. Sağ tarafa hiç katsayı yazma. Lineer bağımsızlığa dikkat et. Neden? Çünkü göreceksiniz ki mesela polinomun içinden bir C1 gelecek. Buradan da bir E üssülü ifade gelecek. C1 çarpı E üssülü ifade sizin homojen çözümünüzde de varsa bir çakışıklık olacak. Zaten soruda göreceksiniz sorularda. Bu çakışıklığı gidermemiz lazım. Nasıl gideririz? X ile çarparız veya T içinde neyse değişkenimiz.
Bu kadar. Yani bu olay bu. Video bitti arkadaşlar. Görüşmek üzere diyemeyeceğim. <laughs> Bir sürü sorumuz var. Evet, ödev de var. Bu derste ödev de var. Çünkü ölümcül darbe dediğimiz şey bitiriyoruz yani şu belirsiz katsayıları. O zaman size de ödev bırakmam gerekecek. Karakteristik denklem. Birinci step. Eksi 3 lambda eksi 4 eşittir 0. Lambdayı çöz. Lambda eksi 4 lambda artı 1 eşittir 0. Buradan lambda 1 eşittir 4. Lambda 2 eşittir eksi 1. O zaman oka bak. Şimdi Y homojen eşittir. C1 E üzeri 4 tane T diyeceğim. Artı C2 E üzeri eksi T. Homojeni çözdüm. İkinci aşamaya geçelim. Şimdi 2 dedim. Ne yapacağız şimdi burada? Particular kısmını çözeceğim. Ama ince detaylara dikkat edeceğim. YP diyorum. Ne var burada? Üstel çarpı trigonometrik. Şöyle yapacağım. A, önce trigonometri yazayım bu tarafa. Katsayılı halde. A cos 2t artı B sin 2t değil mi? Kosinüs sinüslü durumlarda böyle bir şey yazıyorduk. Çarpı E üzeri t. Bunun başına katsayı yazmayacağım. Çünkü katsayılar zaten buradan geliyor. E üzeri t. Bunu yazdıktan sonra şuna bakacağım. YP'nin herhangi bir kısmı. Mesela bu kısımla ET'yi çarptım, bu kısımla ET'yi çarptım, topladım. Şurayla bir şekilde çakışıyorlar. Lineer bağımsızlık durumu var mı? Yok burada. Yani baktığımda bu koslu ET'li hiç yani sabitle E üzeri eksi t'nin veya 4t'nin çarpıldığı bir durum yok. O zaman güvendesin. Devam et. YP birinci türev. Al. Çarpımın türevinden yararlanacağız. Şurayı açalım hatta daha rahat olur. A cos 2t ET B sin 2t ET. Önce kosinüs türevi. Eksi 2a cos sin'e döndü tabi. Sin 2t E üzeri t olduğu gibi kaldı mı? Aynen. Şimdi E üzeri t'nin türevini alıp sol diğer tarafı sabit bırakacağım. O zaman artı A cos 2t E üzeri t olduğu gibi gelir çünkü E üzeri t'nin türevi. Sinüs 2'nin türevi artı 2b cos 2t E üzeri t. Sonra bu ifade olduğu gibi yazılır. Çünkü E üzeri t'nin türevi kendisi bu tarafta olduğu gibi yazıldığında b sin 2t e t. İlk türevi aldık. İkinci türevi alalım.
Şöyle. Eksi 2, şuradan bir 2 geldi. Eksi 4a cos 2t e üzeri t olduğu gibi bıraktım. Sonra bu ifadenin kendisini olduğu gibi yazdım. Neden? E üzeri t'nin türeviyle kendisini çarptığım için. Cos eksi 2a sin geldi. Et olduğu gibi. Sonra ifadenin kendisi olduğu gibi artı a cos 2t e üzeri t. Artı 2b kısımdan eksi 4b oluyor. Cos açılıyor sin olarak. E üzeri t. Sonra kendisi olduğu gibi artı 2b cos 2t e üzeri t. Şuraya geldim. B şimdi iki kez aldık mı bunun türevini? Aynen. Bir çarpımın sol tarafı sağ tarafı. Sonra b sinli kısma geldi. Artı 2b cos gelir oradan. Sonra kendisi olduğu gibi t, e üzeri t'nin türeviyle orayı çarptım. Aman aman uğraştırıyor. <laughs> Geldim şimdi. Şu kısma eşitleyeceğiz değil mi? Yani YP'nin ikinci türevi burası. <laughs> Eksi 3 tane burası, eksi 4 tane burası şuraya eşit olacak. Katsayılarımı bulacağım işte. A ile B'yi bulacağım. Soru bitti. Şimdi bunun kolay yöntemi şudur. Yani bu kadar uzun işlem yaparken kaç çeşitli ifademiz var? Kosinüs 2t ile e üzeri t'nin çarpıldığı durum. Şöyle yazdım. Kosinüs 2t ile e üzeri t'nin çarpıldığı durum. Ne kadar katsayımız var? 2b tane var. Değil mi? Şuradan baktım. Kosinüs 2t üzeri t 2b tane daha var. Baktım. A tane var. Baktım. Eksi 4a tane daha geldi mi? Burası bu. Eksi 3 ile de şurayı genişleteceğim. Eksi 3a geldi buradan. Şuradan eksi 3 çarpı 2b'den eksi 6b mi geliyor? Cos 2, evet. Buradan bir şey yok. Eksi 4 ile de şurayı çarptım. Eksi 4a da oradan geldi. Bakalım ne olmuş bura? 4b eksi 6b eksi 2b toplamı a eksi, şimdi eksi 3a şu ikisi eksi 6a oldu. Eksi 4a eksi 10'a. Burası böyleymiş. Bir de sinüslü ifadelerim var. Artı sinüs 2t e üzeri t'nin sinüs 2t e üzeri t ifadelerin katsayılarına bakacağım tek tek. Şu ikinci türevden b tane geldi. B. Devam ettirdim. Eksi 4p geldi.
Devam ettirdim. Eksi 2a geldi. Eksi 2a daha geldi. Yok. Burayı eksi 3 ile çarpacağım. Denklemde öyle. Eksi 3 b ile çarptım. Eksi 3b. Eksi 3 eksi 2a ile çarparsam artı 6a. <clears throat> Sonra pardon. Bir de eksi 4 ile de şuraya çarpacağız. Eksi 4 buradan b gelir. Eşittir. Eksi 8 cos 2t e üzeri t. Buradan şu iki denklemi elde ederiz aslında. Şuradan çıkacak olan şey artı 4 eksi 2b artı 10 tane a mı oluyor orada? Eksi 4a eksi 8 eksi 11 artı 1'den eksi 10. Eksi 10a eşittir toplamı 8 olacak. Pardon, eksi 8 olacak. O zaman aslında 2b artı 10a eşittir 8, her tarafı eksiyle çarparsam. Bir de şu denkleme bakalım. O sinüsün katsayısı yok ya karşı tarafta. Buranın toplamı da 0 vermesi lazım. Eksi 3b devam ettim. Eksi 6b devam ettim. Eksi 10b. Eksi 10b. A'lara baktım. Eksi 4a artı 6'dan artı 2a. Buradan b artı 2a eşittir 0 dersem a eşittir 5b de diyebilirim karşı tarafa atıp. O zaman şurada yerine koyarsam 2b artı 50b eşittir 8. Buradan b eşittir 8 bölü 52 gelir. İki tarafı 4'e bölersem 2 bölü 13. B'yi bulduk. 5 ile çarparsam da A gelir. A eşittir 10 bölü 13. Bakın formatımız en son şu olacak. Homojen kısım. Burası zaten yukarıda hesapladık. A'yı böyle yazmış, B'yi böyle yazmıştık. Sinüslü ifadenin katsayısı. Bu da A'ydı hatırlarsanız. Kosinüslü kısmı katsayısı. Bakın A kosinüslü kısmı katsayısı. Bulduğumuz katsayıları yerleştirince çözümü bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtik. Burada homojen kısım eksi 3y eksi 4y aynı gelecek. Yani şurasıyla aynı. Homojen kısmı alalım. Y homojen eşittir şu. Peki YP'yi nasıl bulacağız? YP eşittir. Öncelikle toplamları böyle toplam halinde yazıyorduk. YP1. Bakın toplam şurası ikinci YP. Sonra artı YP3 de şuradan geliyor. Ki bu YP3'ü az önce çözmedik mi arkadaşlar? Bakın şuradaki YP3'ü az önce çözdük. Yukarıdaki kısımdır. Şurasıdır arkadaşlar. Şunu geldim. Dedim ki YP3 from the previous question. Az önceki sorudan YP3 şuna eşit. Az önceki sorudan.
Birinci sorudan geliyor. Diğerlerini de sanki çözdük biz ama birinci sorudan geliyor. Trigonometrikten hatırlarsınız onları da. 3e üzeri 2t'yi şimdi sadece ayrı üstel bir soru gibi düşünün arkadaşlar. YP1'i hadi çözelim ya hızlıca. YP1 eşittir AE üzeri 2t diye varsayımda bulunuyorum. YP1'in birinci türevi 2 başa geldi. 2AE üzeri 2t. YP'nin ikinci türevi 1. Ne olur? 2 tekrar başa geldi. 4AE üzeri 2t. Şurada yerine koyarsam 4A E üzeri 2t'leri boş verin. 4A katsayısı gelir. Eksi 3 ile şurayı çarparsam eksi 6A. Sonra eksi 4 ile burayı çarparsam eksi 4A. Şunlar birbirini götürdü. Eşittir. Karşıdaki 3'e eşit olmalı. Eksi 6A eşittir 3'ten A eşittir. Eksi 1 bölü 2 gelir. A'yı bulduk. Ve Ç'yi çözdük ya. Bakın YP1 direkt çıktı. Bakın hani pratiklik kazandığımız için önceki sorulardan şu üstel şeyin kısmının sorusu yani. 2 sin t'yi nasıl buluruz? Burada sinli koslu bir şey gördüğümüzde A çarpı, tabi burada A katsayısı karışmasın sorular birbirine. Burada da yeni bir katsayı çıkaralım. B cos t artı C sin t. Türevini aldım YP2'nin. Neyi vermeli? Eksi B sin t artı C cos t. C cos t. İkinci türevini aldım. YP2'nin. Eksi B cos t. Eksi C sin t. Tamam. Buradan şurada yerine koyarsak kaç cos t çıkmış? Cos t'ler 0 çıkması lazım. İki denklem çıkar elimize. Eksi c tane sinüs. Eksi c şuradan geldi. Sonra eksi 3 ile burayı çarpacağım. Artı 3b tane sinüs. Buradan kaç tane sinüs b geliyor? Bir de c tane ama eksi 4 ile çarpacağız. Eksi 4c. Burası 0 olacak arkadaşlar. Bir de şey kısmı var. Şimdi sinleri sıfıra eşitledik ya. Bir de kosları da, pardon, kosları biz sıfıra eşitledik değil mi? Kosları sıfıra eşitledik. Bir de sinüslü kısmı da 2'ye eşitlememiz lazım. Bakın. Kosinüsün katsayılarını şuradan ama az önce yanlış yaptık ya. Bir saniye. Kosinüsü değil, sinüsün katsayısını almışım ben. Sinüs eksi c. Sonra buradan b almışım. Sonra sinüse mi dönmüşüm? Baştan alayım hemen. Baştan alayım. Katsayılar. Ya yazmadığımız için bak karışıyor ya. Şöyle diyelim ki kosinüsün katsayılarını alıyorum. Cos t'nin. Türevden ne gelir? Eksi b gelir. Sonra buradan kosinüsün katsayısı eksi 3 ile çarparsam eksi 3c. Şuradan da kendisinden eksi 4 ile kosinüsün kendisini çarpacağım. Eksi 4b.
Sonra artı diyorum. Sin t'den kaç tane varmış? Şurada eksi c tane var. Buraya geldim. Eksi 3 ile çarptım. Artı 3b oldu. Şurada da c tane var. Eksi 4 ile çarptım. Eksi 4c. Eşittir. Ne olacak? Şu YP2'yi vermesi lazım. 2 sin t. Burada sin t'nin katsayısı 2'ye eşitleyeceğim. Şurayı da 0'a eşitleyeceğim. Buradan ne olur? Eksi 5b eksi 3c eşittir 0. Buradan b eşittir. Eksi 3 bölü eksi 3 bölü 5 c. Şurada da yerine yazarsak, şunun yerine eksi 3 bölü 5 c yazarsak eksi 9 bölü c, eksi 9 bölü 5 tane c pardon. Bir de eksi 5 tane c. Yani o da eksi 25 bölü 5 tane c yapar. Şunları toplarsam eşittir. Eksi 34 bölü 5 c eşittir 2 gelecek. Buradan c eşittir. Bakalım hemen. Eksi 30 c eşittir. 5 yukarı gelecek. 2 şurayı 17'ye çevirir. Eksi 5 bölü 17 geldi. B ise eksi 5 bölü 17 ile neyi çarp diyor? Eksi 3 bölü 5'i çarp diyor. Çarparsam 5 5'i götürür. 3 pozitif kalır artık. 3 bölü 17. Bakın burayı çözdük. YP2'yi çözdük. YP3 de buradan gelecek. O zaman soru bitti ya. Gördünüz mü? Y eşittir homojen kısım C1E üzeri eksi T artı C2E üzeri 4T. Sonra partikülleri YP1. Bakın YP1'i şuradan hesapladık. A'yı eksi 1 bölü 2 bulduk. O zaman eksi E üzeri 2T bölü 2. YP2'ye geldim. YP2'de de şu B'ler C'lerden hesapladığımız şey. Önce B'yi yerine koyarsak eksi 3 bölü 17 artı 3 bölü 17 tane kosinüs t, bir de eksi 5 bölü 17 tane de sinüs t. Doğru mu? Bir de şu sonuçta birinci sorudan geliyor. Artı 2 bölü 13 E üzeri t sinüs 2t artı 10 bölü 13 E üzeri t cos 2t. Sonra bakın aralarında çakışıklık var mı? Çakışıklık olsaydı bir kez t ile çarpmam gerekecekti ama burada hiçbir çakışıklık yok arkadaşlar çözümler arasında. O zaman bu şekilde yazabiliriz cevabı. Burada üçüncü sorumuzdayız. Üçüncü sorumuzda ne yapacağız? Şimdi olay yine aynı. Karakteristik denklemi önce yaz. Eşittir 0. Buradan lambda eşittir eksi artı 3i gelir arkadaşlar. Çözümü şöyle yazabiliriz o zaman. Homojen kısmı. Başı 0 olduğu için şurası, yani reel kısmı. O zaman e üssü ifade 0. E üssü 0'dan sabit gelir. Sadece Herhangi bir katsayı C1 kosinüs. Şu 3 de bu kosinüsün başına gelecek. Kosinüs 3t artı C2 sinüs 3t şeklinde yazılabilir değil mi homojen? Buraya geldim. Şimdi y particular 1, y particular 2 var. Şu kısım bana yp1'i verecek. Bu kısım yp2'yi verecek. yp2, yp1. yp1'i çarpım formatında yazacağım. Ne yazacağım? Önce burada bir tane şey var. Polinom var değil mi? A t kare artı bt artı c çarpı e üzeri 3t. Sol tarafa katsayı yazıp sağ tarafa yazmıyordum değil mi? Sonra diyeceğim ki artı c. D diyelim hani bir katsayı. Bu particular yp onun yerine sadece sabit yazılır. Burayı açtığımda sabit geliyor mu? Hayır. C'yi burayla çarptığım için buradan da yine hiçbir sabit çıkmıyor. Burayla hiç çakışan, yani baktığımda değerlendirdiğimde çakışan bir terim olmuyorsa o zaman gönül rahatlığıyla yp1'in birinci türevini alabilirim. Birinci türevini aldığımızda önce çarpımın türevini aldığımız için bu tarafın türeviyle karşıyı çarpalım. Yani 2at artı b ile e üzeri 3t'yi çarparım. Ondan sonra 3 başa gelir. Şura olduğu gibi kalır. Yani artı 3e üzeri 3t ile tekrar içeriği bu sefer olduğu gibi yazacağım. Çarpımın türevini dedik. Türevi dedik. Bu kısım bitti. D0 zaten. D'nin türevi. YP1'in ikinci türevini alalım. Gelelim şuraya. 2AT. Şimdi tekrar bir çarpım türevi alacağız. O zaman içerinin türevini alacağım önce. 2A gelir. İçerinin türevi şurayla çarpılır. Sonra buranın türevi yani 3E üzeri 3T içerisi olduğu gibi yazılır. Burada da aynı işlemi yapacağım. İçerinin türevini alıp dışarıyla olduğu gibi çarpalım. Sonra ne yaptık burada? Burayı olduğu gibi aldık. Şimdi buranın türevini alıp dışarıyla çarpalım. Bir saniye. Az önce hiçbir tarafın türevini almadık. O zaman şu 3 başa gelsin, 9 olsun. Şuranın türevini almış olalım. 9. Sol tarafın türevini aldım yani şurada. Şimdi de sağ tarafın türevini alıp 3e üzeri 3t ile çarpacağım. O zaman içerinin türevi 2at artı b. Şimdi burada bunları yerine koyacak olursak şöyle bir sade formata getirelim. Şurada bunun tamamı gelecek. Sonra bir de 9 tane de burası gelecek. Hepsini topladığımda bana YP1'i vermeli. Sadece YP1'i vermeli. Doğru muyuz?
Şu 9 tane burası. Ha pardon. YP1'de biz ama bir de D de eklemişiz şuraya. Şu D buradan geliyor. Biz aslında YP'nin tamamını yazmışız ya buraya. YP'nin tamamı. Yani YP biz burada toplam halinde yazmışız aslında. YP'nin tamamını yapmışız. Şöyle de yazabiliriz ya YP. YP eşittir YP1 artı YP2. Ayrı ayrı değil de tek ifadede çözelim demişiz. O zaman buranın hepsini yazdığımda şurayı sağlaması lazım. Yazalım. Önce isterseniz 6'yı hesaplayalım. Direkt çıkacak çünkü. Şimdi buradan hiçbir sabit gelmiyor. Bakın ikinci türevden. Sadece tek sabit şuradan YP'den geliyor. 9 tane D'den geliyor. O zaman 9D eşittir 6, D eşittir 6 bölü 9'dan 2 bölü 3. 2 bölü 3'ü hesapladık. Şimdi C katsayısını nasıl hesaplayabilirim? C katsayısı E üzeri 3T terimiyle alakalı. C E üzeri 3T. Şimdi T kare E üzeri 3T'ler. Burada 3 tane terimimiz olacak ya. T kare E üzeri 3T, T E üzeri 3T, bir de sabit E üzeri 3T. Sabit E üzeri 3T karşı tarafta olmadığı için toplamları sıfıra eşit olacak. Bakın. Şimdi T kareleri yapıp A ile B'yi bulacağım. Ama şimdi C'den gideyim önce. C'yi bulayım. C'yi bulmak kolay çünkü sabit E üzeri 3T'leri toplayacağım şimdi. Sabit E üzeri 3T'ler. E üzeri 3T'lerden kaç tane varmış? En başta şuradan 9 ile çarparsam 9C tane var. Sonra ikinci türeve gittim. İkinci türevde kaç tane var? Bakın şurada 2A tane var. Geldim buraya. Burada bakın sabitlere bakacağım. B ile şurayı çarparsam artı 3B tane var. Geldim buraya. Sabit bakın 9C tane var. Şuraya geldim bakın. 3 içeri de attım. 3B tane var. E üzeri 3T. Şimdi şu içerideki ifadenin 0 eşit olması lazım. Çünkü E üzeri 3T'li ifade yok. Buradan C'yi hesaplayabileceğim ama C, hem A, C, hem C hem B var. Ben sadece D'yi biliyorum. Burada tek denklem var. O zaman çözemem. Sonra E üzeri 3T ile bir de T'nin çarpımının katsayılarına bakayım. T'li ifade görürsem alacağım. 2A ile 3'ü çarp 6A. T'yi görürsem B 9 ile çarp artı 9B. T'yi gördüm 2A 3 artı 6A. T'yi göremedim. Buraya da 9 ile çarpacağım. Yani artı 9 tane B. Sonra artı E üzeri 3T ile bir de T kareyi çarpacağız. T kare gördüğümde ekleyeceğim. Bakın T kare 9A. T kare yok. T kare zaten şurayla işim yok. T kare buraya bakacağım şimdi. A tane var. 9 ile çarparsam 9A.
Bunun komple t kare e üzeri 3t'ye eşit olması lazım. T kareli ifadelerden a katsayısını bulurum. T kareli ifadeler 18 tane var. 18 a tane ki o da karşı tarafta bir tane var sadece. A eşittir 1 bölü 18 geldi. Şurada yerine koyarsam 1 bölü 18'i şuranın 0'a eşit olması lazım. O zaman 12 tane A yani 12 bölü 18'den 2 bölü 3 artı 18B mi geliyor? Artı 18B eşittir 0. Buradan B eşittir eksi 1 bölü 27 gelir. Şunu karşıya atıp falan sadeleştirdiğimizde. Değil mi? 18 2'ye bölü 9. Yani 3, 1, 1 bölü 3, 9'u da aşağı çekersem eksi 1 bölü 27. C'yi de burada yerine koyarsak da en son C çıkar arkadaşlar. Aşağıda zaten çözümü var. 1 bölü 162 geliyormuş. C, pardon. Aynen C 1 bölü 162, D 2 bölü 3 geliyormuş. Değil mi? D 2 bölü 3, onu hesaplamıştık. C de 1 bölü 162. Hiç T olmayan kısım şurası. 1 bölü 162 C oradan gelecek. En son çözüm şuna ulaşacak. Katsayıları bulduktan sonra çözüm bitiyor arkadaşlar. Sorularımızı burada bitirdik. Size birkaç ödev vereceğim. Ödevlerin aşağıda çözümleri de var. Bakın birinci ödeviniz. İkinci ödev şu çözümü. Bu soru bu çözümü. PDF'ten bulabilirsiniz veya şu an durdurun. Bu soruyu not edin. Durdurun, bu soruyu not edin. Cevabı da var. Durdurun, bu soruyu not edin. Durdurun, bu soruyu not edin. 4 soru sizin ödeviniz arkadaşlar. Burası ise takip eden arkadaşlarımızdan birisi bu soruyu attı. Hocam çözer misiniz diye. Bunu da bir sonraki videoda çözüp sizden gelenler şeklinde bu soruyu da çözüp paylaşacağım arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.